Bugün Samandağ'ındayız. Herkes çok merak ediyor bu Samandağ biberi nedir? Biz de Samandağ biberini tam merkezinde görmeye geldik. Çok enteresan bir öyküsü var bu Samandağ biberin. Ata tohumu yıllardır kendi içinde hep tohumunu saklayıp bugüne kadar ekip getirmişler, tohumunu saklamışlar ve orijinalliği hiç bozmamış. İçinde hibrit, başka G D O, başka bir şey yok. Bunu biz her türlü tüketiyoruz. Yemeklere doğrayabiliyoruz. Aynı zamanda biber salçası yapılıyor. İnsanların metabolizmasını hızlandıran bir biber. Antioksidan etkisi olduğu için de kanserin oluşumunu engelleyebilen bir biber. Ama bunun dışında özellikle zayıflamak isteyenler bu bibere canı gönülden sarılıyor. Tabii ki kuru kuruya sadece biberi yemek yetmez. Önce diyetisyene gitmek ve diyetisyenin vermiş olduğu programı uygulamak lazım. Şimdi bunu orijinal ekip biçen, aynı zamanda salçasını yapan Müzeyyen Hanım'la ve eniştemizle birlikteyiz.
Biz her zaman arkadaşız.
Ha.
Beraber omuz omuza beraber çalışıyoruz.
Müzeyyen Hanım eşine şarkı söyleyerek seslenirmiş.
Her zaman erkekler haklı.
Yok canım.
Öyle duyduk.
Ciddi misin? Ne söylüyorsun? Meryem Meryem Timi ne söylüyor?
Meryem Meryem de.
Ne söylüyor?
ومريم مريم te وعيني مريم والقلب مجروح يا عيني بدو مريم يا عيني بدو مريم. Şu anda böyle yeter.
Harika. Dur. Bir de Türkçe istiyoruz.
<laughs>
Bir de Türkçe. Bir de Türkçe.
Ne Türkçesi?
Biber olduğu için alkışlayamadım. Kusura bak.
Ne? <laughs> Bu dünyada üç şey vardır, sevilir lele sevilir, dilo sevilir.
Ne söyleyeceksin?
Biri ana, biri baba, yarda var lele yarda var dilo yar bana. <laughs> Hoş gelmişsiniz.
Vallahi vallahi tebrik ederim. Bak şimdi işi kurtardın Müzeyyen Hanım.
<laughs> Artık salçayı da bir gösteririz size orada.
Tamam. Ellerimizde biberlerimiz. Yolumuz salça yapmaya doğru uzanıyor.
Evet. Buyurunuz.
Bakalım salça nasıl olacak? Yavaş yavaş türkü söyler gibi biberimizi de nasıl biber salçası yapıyoruz, taze biberimizi Müzeyyen Hanım'la dinleyeceğiz. Hadi Müzeyyen Hanım, top sizde.
İlk önce de biz bunu açıyoruz. Bunu açıyoruz böyle.
Biberi açıyorsunuz.
Biberi açıyoruz. Üçe bölüyoruz.
Evet, üçe bölüyorsunuz diklemesine.
Diklemesine sonra bunu tohumu ayarlıyoruz.
Tohum olan kısmı ayırıyorsunuz.
Hem damarı acı çıkıyor, hem damarı çıkartmış oluruz, hem bunu tohum olarak kullanıyoruz.
Damarları da temizliyorsunuz. Bir, bir sene sonra bunu tohum olarak kullanıp,
Evet, evet, biz tohum olarak. Evet. Sonra bunu açtıktan sonra böyle
evet,
Bunu makineye çekiyoruz.
Ha, bazıları şimdi bunu üç çeşit yapıyoruz diyorlar.
Evet.
Önce dilimleyip iki gün güneşte kurutup ondan sonra çekip
Evet. Diyor. Sonra çekiyoruz.
O salça olarak kullanılıyor.
saklıyoruz.
Evet.
Ya da direkt kesip yaş yaş çekip
Bazı yaş çekip
Sos olarak.
saklıyoruz.
Bir de sonra kaynatıyoruz.
Bir de bunu çektikten sonra hafif kaynatıp ondan sonra bekletiyoruz. Çektikten sonra kurutmuş, kurutmuş olduktan sonra da böyle güzel hale geldiğini bizi izleyecek dostlarımızla paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Hadi tebrik ederiz.
Hepimizin ayaklarınıza sağlık. Ha. Şimdi bir kahveyi alalım.
Hadi acıktık, kahve içeceğiz.
Haydi.
Hadi yeter.
Vallahi haydi.
Deniz, güneş, toprak, dağ, kısaca doğanın her alanıyla bugün buradaydık. Samandağ'ından herkese sevgiler, saygılar, selamlar.